Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok manyak bir oyun oynuyoruz. Çok güzel bir oyun oynuyoruz. Discord'umuza Kaan diye bir kardeşimiz geldi ve bize bu oyunu önerdi. Ben de dün indirdim, biraz oynadım. Abi resmen oyun Zooba artı PUBG birleşiminden yapılan bir oyun var. Yani dün kardeşimiz bize söyledi. İndirdim, oynadım. Bugün de videosunu çekeceğiz. Birazdan göreceksiniz ve bütün Discord'daki arkadaşlarımız da teker teker gördü ve hepsi çok beğendi. Ben de hemen videosunu çekmeye karar verdim. İsterseniz bir oyuna bakalım nasılmış, hep beraber analiz edelim. Evet, oyunumuz başlıyor. Görüyorsunuz, ismi de Super Animal Royale. Çok güzel geldi bana. Sizlere de şimdi göstereyim şöyle. Oyunun Türkçe dil desteği yok arkadaşlar. Çok fazla Türk oyuncu olmadığı için aynı Zooba'ya da bu şekilde başlamıştık biliyorsunuz. Şöyle bir göstermek istiyorum. Burada günlük ödüller var arkadaşlar. Haftalık ödüller var ve burada da görevleri, ne bileyim ödüllü görevleri, bir şeyleri, oyunun sana verdiği başarımları tamamlarsan buradan da karakterine kostüm alabiliyorsun. Yani oyun hiçbir şekilde pay to win değil. Sadece para yatırsan bile karakterinin görüntüsünü değiştirebiliyorsun. Onun dışında burada pas alabiliyorsun. Bunu tabii para yatırarak alman lazım. Yani bu da dediğim gibi sadece kostüm falan veriyor ekstra. Onun dışında burada araştırma laboratuvarı var. Buradan karakter çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın 481 tane karakter varmış. Bende şu an sadece 5 tanesi mevcut. Burada maçları oynadıkça, maçları kazandıkça, level atladıkça size şu magnetlerden veriyor ve şuradaki öğeden veriyor. Bunlarla işte tek tek karakterlerinizi yavaştan biriktirip tamamladığınız takdirde karakter açabiliyorsunuz. Mesela bakın bu 65 tane istiyormuş. Bende 85, 83 tane varmış. Bunu mesela ben şu an açabilirim. Hatta şöyle videoda açalım. Evet, karakterimizi açtık. Evet, bu şekilde de karakterimizi açmış olduk. Şöyle mesela tamam diyelim. Hemen karakterlerimizi gösterelim. Bak, bendeki karakterler bunlar arkadaşlar şu an. Görüyorsunuz. Buradan bak, bu karakterimin kostümünü az önce açtım. Normalde karakter bu. Bu da karakterimizin farklı versiyonu. Yani renk falan farklı versiyonu. Buradan işte görevlerden çıkardığınız üstleri başları karakterinize giydirebiliyorsunuz. Burada pavyon varsa pavyon, kravat varsa kravat. İşte bir sürü bir sürü karakterinize öğe takıyorsunuz. Burada eline hangi silah almak istiyorsunuz? Burada şemsiye, memsiye, öldürme efektleri bayağı güzel. Onun dışında gerçekten çok oynanabilir bir oyun. Bakın burada ben 6 tane görevi tamamladığım için karakterime itemler geliyor. Bak yeni item gelmiş. Tamam diyelim. 3, 4, 5 ve 6. Oo, çok iyi. Oyunun en güçlü silahı olabilir. Hemen bakalım. Evet, karakterimize dans gelmiş. Hem de 2 tane dans gelmiş. Karakterimiz dans falan da edebiliyor.
Slot 8'de böyle dans ediyor. Neyse, ben bunu oyun içinde göstereceğim. Arkadaşlar oyunumuz bilgisayardan iniyor. Steam'den ücretsiz bir şekilde Super Animal Royale yazaraktan indirebilirsiniz. Oyunumuzu şöyle de bir ekstra göstermek istiyorum. Solo var, duo var, squad var, takım savaşı var, bayrak kapmaca gibi. Ve bir squad modu daha var ama bunu bilmiyorum. Bu zombilere karşı takımınla savaşıyorsun. Çok güzel, çok oynanabilir bir oyun. Ben isterseniz solo olarak başlayayım. Ondan sonra oyunu bize öneren kardeşimiz Kaan'la beraber duo girelim ve ondan sonra o bizi yönlendirecek, işte şu modları falan da gireriz büyük ihtimal. Güzel bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız ilk maçımıza başlayalım arkadaşlar.
Başlayalım, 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 başlayalım. Yukarı var pazar yerinde başlayalım abi, bak, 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 bak.
Evet, play'e bastık ve maçımız buldu. Hemen şimdi bekleme alanına gideceğiz. Yani hayvanlar olarak savaştayız arkadaşlar. Zooba'dan tamamen esinlenerek demeyeyim, yani Zooba gibi hayvanlar böyle kendi aralarında gruplaşıyor ve birebir savaşıyor. 2'ye 2 savaşıyor, 5'e 5 savaşıyor, takım modunda savaşıyor. PUBG olarak şu şekilde PUBG'ye benzerliği var. Bakın sol üstte o artan bir sayı var. Bu 64'e kadar gidecek. 64 olunca evet bitiyor. Çünkü 64 kişi savaşacağız. Burası da bekleme alanı. Aynı PUBG'de olduğu gibi arkadaşlar. Bunların hepsi oyuncu. Burada konuşabiliyorsunuz. Enter'a basıyorsun. Selamünaleyküm, aleykümselam diye konuşabiliyorsunuz. Yabancılar var. Türkler de az da olsa da var. Evet, bu da kuşumuz. Uçak gibi düşünün. Harita. İstediğimiz yere iniş yapabiliriz. Seçebiliriz. İşaretleyebiliriz. Kaldırabiliriz. Ne bileyim. Şuraya atlayalım mesela. Atlıyorsunuz böyle şemsiyeyle. Bak buralara hep adamlar indi. Daha hızlı inmek için yine bir E tuşuna basıyoruz. Böyle karakterimiz yere düşerken hop bir şemsiye açıyorum. Evet. Hemen şimdi silahlanmamız lazım arkadaşlar. Zırh, silah. Bak iki seviye zırh bulduk, çok iyi. Onun dışında burada armor yani zırh. Onun dışında sağlık. Aha adam geldi peşimize. Silahımız yok. Bu adam bizi yakalarsa nanay. Allah kaç abi kaç. Şunu hızlı hızlı kaçalım. Bir silah bulmam lazım. Aha. İyi kaçtı ya. Aha onu da öldürdü lan. Ay kanka dur. Sağlığımız çok az kaldı. Sağlığımız şu sağ tarafta. Korumamız da onun üstündeki arkadaşlar. Q'ya basarak şu alttaki görüyorsunuz azalıyor 5-5. O bizim sağlık içeceğimiz. Yerlerden veyahut da öldürdüğümüz adamlardan toplayabiliriz. Onlarla sağlığımızı şu C'deki banta tıklayarak da arkadaşlar zırhımızı tekrar geri kazanabiliyoruz derken abi dur dur. Bak ilk maçımız, bir durun lan. Şuraya bir bomba sallayayım ben.
Allahu Ekber!
Zırh, bomba, bir sürü bir sürü element var oyunda. Gerçekten çok güzel. Hemen C'ye basıp bandajımızı, bakın şu sağlığın üzerinde mavi şey var. Bir tık arttı gördünüz. O bize zırh veriyor arkadaşlar. Korumalardan düşen o mavi şey nesne gibi düşünebilirsiniz Zooba'daki. Aa, şurada eleman var. Silahlarım çok kötü abi. Bak sol üstte 27 kişi kalmış hayatta olan. O kırmızı da benim öldürdüğüm adam sayısı. Ay, gelen silah da silah yalnız kanka. Şu AK'yi de alayım. Bak burada bandaj yine bulduk. C'ye basıp şu iki seviye zırhımı tamamen fulllemiş oldum. Sağlığımız az. 20'lik bir can barımız var. Onu da doldurduk. Yerden hemen benim bir can bulmam lazım. Çünkü sağlığım hala biraz sıkıntılı. Bir sürü farklı bomba çeşidi var. Aa, alan da geliyor. Alanı göstermedim. Alan böyle zehirli bir alan arkadaşlar. Hızlı hızlı buradan kaçmam lazım da kanka çıkış nerede? Çıkış nerede? Çıkış. Alo. Aa, kaç. Sağlığımız gidiyor bakın. Alan bizi zehirliyor. Seri seri koşarak gitmemiz lazım yoksa öleceğiz. Oyun aynı dediğim gibi Zooba artı PUBG'nin birleşimi. Yetişir miyiz lan? Yetiştik galiba. Yetiştik mi? Kanka çok az sağlığım kaldı. Hadi çık şu alandan. Oh. Sağlık bulmamız lazım yerden yoksa vallahi öleceğiz. Şurada el bombası var. Onu aldık. Şurada bir sağlık var mıdır? Sağlık istiyorum. Sağlık. Sağlık yoksa direkt tekleyebilirler bizi. Dur bir sakin ol.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Adam oraya bomba attı ben geldiğimde. Tamam, şu an alandayız. Sıkıntı yok. 18 kişi kalmış. Benim sağlığım gerçekten çok kötü. I'ye basıp buradan ha şunu işte şunları tam bilmiyorum da bu nasıl içiliyor mesela? Bu şu an elimde yok galiba aynen. Var mı yok mu tam bilmiyorum. Neyse biz sağlık aramaya devam edelim. Aha 3 seviye zırh. 3 seviye zırh son seviye zırh oluyor arkadaşlar. Bu V'ye basıp dans falan edebiliyoruz. 12 kişi kaldı. Hadi bana buradan bir sağlık ver. Hadi kurban oldum. Adamsın sen kanka. Bak 20 sağlık içeceği aldık. Hemen şöyle içelim. Alan geliyor, alan geliyor. Alanı hep unutuyorum ben.
Mobilden oynanmıyor oyun. Steam'den ücretsiz, herkes oynayabilir. Aha şurada var. Sağlık. Ama çok kötü ya. Son 7 kişi kaldı. Eyvah. Ben şurada hemen Q'ya basıp kaybettiğim sağlığı içim. Allah kanka dur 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 dur. Sakin ol. Durun oğlum, durun. Kazanmak gerçekten çok zor. Oyunun turnuvaları falan da oluyormuş kardeşimizin söylediğine göre. Bombalar attık da. Lan oğlum şarjör yok. Ah, aynı anda öldük abi. Bak solda ismim yazıyor. Evet, son 4 kişi kaldı. Görüyorsunuz maçı tamamlayınca böyle size ödül veriyor.
Ya Allah Allah Allah.
Mesela tamam basalım. Ondan sonra bakın karakter, herhangi rastgele bir karakterin size söylediğim itemini veriyor. Bunları biriktirip o karakteri açabiliyorsunuz. Bak yine süper serum vermiş ve bu şekilde XP kazanıp level atlayabiliyorsunuz. İsterseniz bu spectate'e basıp maçı izleyebilirsiniz. İnsanlar nasıl oynuyor, sizi öldüren adamı görüyorsunuz. İsterseniz leave'e basıp çıkabilirsiniz. Bak 1 vs 1 kaldılar mesela. Bu maç kill alamadık ama genel olarak size göstermek için girdim zaten. Oyun bayağı sarıyor. Ben çok sevdim. Şimdi isterseniz Kaan'la beraber Duo girelim, bakalım neler olacak. Evet, şimdi Duo'ya başlıyoruz. Kaan'ı da çağırdık. Kaan hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, şöyle hazıra basalım ve Duo maçımız başlasın. Kaan da bu oyunu 2 senedir falan oynuyor galiba, değil mi Kaan? 2 sene oldu senin galiba.
2 sene falan oldu. Ama yani biraz ara verdiğim için paslandım ben artık.
Yani oyunu Kaan bize önerdi. Ben de dünden belli oynuyorum işte. Gerçekten sarıyor, güzel. Bak burada bekleme alanı var, tekrardan söyleyeyim. Burada mesela devemiz var. Deveye böyle binip, deve kuşu mu diyorlar artık bilmiyorum. Hem atak yapabiliyorsun hem de hızlı hızlı kaçabiliyorsun. Burada mesela ısınmadasınız arkadaşlar. Aynı PUBG mantığı dediğim gibi. Burada ya birbirinizi ateş edebilirsiniz rakiple. İstediğiniz silah alıp veyahut da burada botlara falan vurabilirsiniz burada. Puanınızı falan burada görebilirsiniz. Yani kısacası bekleme alanı. 64 kişinin tamamlanmasını bekliyoruz. 64 kişi tamamlanır tamamlanmaz da maçımız başlayacak.
Bu arada 64 kişi eğer olmazsa oyun direkt kendi kendiliğine bot basıyor.
Aynen, onu zaten bütün oyunlar yapıyor. Zooba'da da öyleydi. Bir adam bulamazsa karşına ama genel olarak buluyor galiba, değil mi?
Ya evet, şu an zorluyor. Ya zaten oyunun ilk başlarında bot çok çıkıyor. Ondan sonra sonlara doğru zaten gerçek oyuncularla kapıştığın için
Hı hı.
biraz daha rekabetçi oluyor.
Ya oyunda gerçekten kazanmak çok zor. Kaan'ın söylediğine göre turnuvaları da varmış bu oyunun. İyice geliştirdikten sonra kendimizi turnuvalara da belki katılabiliriz. O yüzden güzel bir like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Evet Kaan, nereye atlıyoruz? İşaretle istersen aynı yere atlayalım.
Bambo'ya atlamayalım bu sefer. Bir değişiklik yapıp şuraya atlayalım.
Oraya mı? Tamam. İşaretledik yerimizi. Atla deyince atlayalım.
Atla abi. Şemsiyeyle yetişiriz biz oraya kadar.
Tamam. O sol tarafa bayağı bir adam indi, haberin olsun.
Buraya mı?
Aynen. Hızlı hızlı inelim.
Yo yo, buraya inmediler. Çok açık. Öbür tarafa diyorsundur belki.
Aynen aynen. Sol tarafa bayağı bir adam indiğini gördüm. Oba, ama AK ile başladık ya. Şu an yarı yarıya oyun bizde gibi.
Ya abi, drop düşse drop'a gitsek bence daha iyi olur.
Evet, drop falan da düşüyor bu arada arkadaşlar.
Zaten
Drop'u söylemeyi unuttum. Çünkü oyun gerçekten ben de daha yeni yeni alışıyorum. Çok güzel. Bu arada şu an tam alanın içindeyiz. Alanda şöyle mavi görüyorsunuz. Ha, bu önümüzde adamlar var. Dikkat et. Aa, geldiler. Yedik birisini. Nokladık.
bekle abi, kesme, adamı gelsin.
Geldi geldi.
Adamı gelsin.
Evet, ikisini de ben öldürdüm galiba.
Ben hiç kesim.
<laughs>
Davut abi benden daha iyi oynuyor. Ben dedim
Küçük silahımızı da alalım.
artık Davut abi daha iyi oynuyor. Bu arada adam
Dedim aynen adamlar var. Ben bir bomba atıyorum buraya.
ben kestim ki.
Eyvah. İyi, helal, eline sağlık. Aa, 3 seviye zırh var, aldım hemen. Bu arada takım arkadaşınız düşerse aynı dediğim gibi her şey PUBG mantığı. Zooba artı PUBG işte, artık söylemeye gerek yok. Noklanıyor yani, direkt ölmüyor. Siz onu kaldırabilirsiniz eğer düşman tam anlamıyla öldürmezse. Haberiniz olsun.
Mesela ben bazen şey yapıyorum. Şu emote'u yapıp oyunda yani hiç yapmadım ama şu emote var ya, bu emote büyük bir ihtimalle dostluk anlamına geliyor.
Ha. Ama bence kimse ona bakmaz yani.
Ama hem ona bakmazlar hem Super Animal Royale banlanma kurallarına göre bunu yapmak, yani soloda yaparsanız ban yersiniz. Aynı şekilde de diğer oyunlarında da.
Aa.
Evet.
Bayraklaşma, takımlaşma yok yani soloda. Veyahut da duoda herhangi bir yerde.
Evet. Ya adamın herhangi bir kanıtı olmadıktan sonra bana kalırsa bir şey yapabilir mi? Yine de yapabilir belki, bilmiyorum da.
Burada mesela mantarlar var. Bu mantar zehirli olabiliyor veyahut da sana güç, enerji verebiliyor değil mi?
Ya abi o şöyle, o mantık.
Yiyelim mesela.
Mesela bu yeşil mantarlar senin canını doldurur. Mesela bir tane mavi mantar bulalım, bekle.
Hı hı.
Mavi mantarlar da hız veriyor.
Alanın dışına gidiyoruz.
Bir tane mantar türü var.
Hı hı.
O da benim bildiğim kadar zehirliyor direkt.
Evet.
Yani
Aa, alan geldi, kaç. Az önce ben de unuttum alanı hep.
biz bir hayvan bu.
Neyse yakınız ya, gerek yok. Sağlığımız gitti.
Alan hızlı geliyor.
Aynen.
Bugün de paraya kıydık arkadaşlar. Red Bull'lük enerji sikeceği aldık. Bir tane bagajı deneyecek. Bu da 30, 30, 30.
Hemen sağlığımız gidince içeceklerimizi içiyoruz.
Abi
Ay.
şurada bir tane kutu var. Gel aç.
Nerede? Aa şey drop mu?
Drop değil ya. Oyun bazı yerlere bunu koyuyor.
Ha. Böyle aynen kutular da var arkadaşlar. İçinden güçlü silahlar çıkabiliyor. Drop da atabiliyor oyun. E'ye basıp açıyoruz. 3 seviye kas çıktı.
Mesela R'ye tıklayınca abi güzel o ya. Ama AK'ye
Aa bir dakika, şey çıkmış, şey yok, AK alacağım da bu bomba mı oluyor? Hangi silah bu? He tamam.
o yumurta silahı.
Yumurta silahı, tamam.
Az önceki ellerde öldüğümüz, senin öldüğün silah.
Evet. Buna tek kişi binebiliyoruz değil mi? İki kişi binemiyoruz.
Evet.
Tamam, ben alana doğru gidiyorum da buralarda bence biraz yavaş oynayalım. Düşmanlar olabilir. Aha.
Evet abi. Abi uzaklaş, uzaklaş. Ben öldüm.
Abi kaç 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 kaç. Ölme, hayır.
Abi kaç. Canın çok az.
Lan alan geliyor oğlum, alan geliyor ya.
Ağlama hadi oyna.
Abi adamlar beni kesti.
Evet. Kaan öldü.
Evet. Abi o kadar canla nasıl hayatta kalmayı başardın?
Abi dur, çok sıkıntılı şu an. Her an ölebilirim. Şu sağlığı bir fullim. Yukarıdan dolaşacağım.
AK'nin mermisini doldur abi, ben sana diyeyim.
Mermimizi de değiştirdik. Bir de Allah oğlum deveymiş lan, altıma sıçtım. Yemin ediyorum ya, çok sıkıntılı oyun. Allah oğlum herkes bana dalıyor şu an.
Abi teksin artık. Oha ya. Ama bir salın adamı. Bir salın. Bak şu mavi mantar işte. Onu yersen hızlanırsın.
Allah!
Neden bir...
Oğlum herkes geliyor.
Oha! Abi onlar beni öldüren adamlar işte.
Abi sıkıştım ben burada ya.
Canını doldur, canını doldur. Öleceksin bak.
10 kişi kaldı. 2 kişi öldürmüşüm ben. Hadi aha yiyorlar birbirini. 7 kişi kaldı. Lan bu oyun buradan dönmez ya.
Deli deli oldum da taşa sordum yar oturmuş.
Abi silahlarımız kötüydü ya. Hile bunlar bence.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Ah!
Ya bombayı tutturdum. Ya.
Bombayı tutturdum değil mi?
Tutturdun evet.
Evet ya.
Büyüklü.
Canlara bakar mısın ya?
Bu arada alırdın. Canım biraz daha olsa.
Alırdım abi.
Siktir git evlat. Çok ciddiyim. Siktir git.
Canları çok azmış. Bombayı çok güzel tutturdum arkadaşlar ama Evet, burada yeni yeni öğeler veriyor işte maç kazandıkça. Bakın magnet falan da verdi. Bunlarla karakter falan, kostüm açabiliyoruz. Oyun hiçbir şekilde pay to win değil. Sadece kostüm alıyorsunuz. Bakın level atladım mesela. Şöyle hemen bir leave diyelim. Mesela şuradan hemen göstereyim. Burada mesela
Dış görünüşe önem veren biriyseniz yani para yatırarak bunların çoğunu alabilirsiniz. Onu diyeyim yani.
abi dış görünüşünde çok da bir artı avantajı yok. Sadece zevk meselesi. Bak mesela burada bu karakterlerin şeyleri çıktı az önce mesela bana. Karakterleri tek tek oyun oynadıkça açıyorsunuz. İsterseniz bir de aynen sen bayağı açmışsındır.
Ben de bayağı.
İstersen bir de şey açalım. Şu bayrak kapmacayı da açalım. Squad falan da var da Squad sonraki videolarda oynarız severseniz oyunu. Şunu bir açalım. Bu Saw Revelation var ya.
Evet, onu açıyorum. Bu biraz daha oyunun hikayesine şey.
Onu aç.
Açtım bu arada abi, sen orada bırak.
Tamam. Can'ı da çağıralım. Bir kişi daha çağıralım. Videomuz kaldığı yerden devam etsin. Evet. Görmüş olduğunuz gibi yukarıda bir mavi bir kırmızı olmak üzere 999 yazıyor. Bayrakları biz ele geçirirsek onlarınki düşüyor sıfıra kadar. Onlar ele geçirirse bizimki düşüyor. Aşağıda görüyorsunuz. Sağlıkçı var. Saldırı ekibi var. Sniper var. Ben Assault'u seçiyorum genelde saldırı oyunum için. Hemen burada atlayalım. Bunların hepsi bizim takım arkadaşlarımız arkadaşlar. Haritayı da göstereyim. Harita ortadan ikiye bölünmüş durumda. Hemen şöyle bayrak ele geçirmeye başlıyoruz.
Abi bu arada B'de çok fena kapışma var.
Geldim.
Hı.
Bak biz A bayrağını ele geçirmişiz. Şu an onlar da C bayrağını ele geçirmiş ve düşmanları da görüyorsunuz. Yani CS oynuyorsanız teröristler, anti teröristler gibi düşünebilirsiniz bunları. Evet, bunların hepsi düşman. Bakın onlarda siyah şapka var. Bizde sarı şapka var. Evet bak B noktası burası ve B'yi ele geçirmişler arkadaşlar.
Ya bizim takımın adı isyancılar. Bizim takımın adı isyancılar diye geçiyor abi.
Evet. Bizimki isyankar mı diye geçiyor. Tamam.
Yani evet.
Şu...
Mesela diğer takım devlet diyelim. Biz işte isyan. Öyle diyeyim ben.
Ha tamam. Biz isyan ekibindeyiz.
Evet
Onlar da devlet tarafından, yani savunucu ekipten. Tamam işte terörist, anti terörist gibi. Şu an 9-4 onlar, 9-13 biziz. Biz daha öndeyiz galiba. Aynen. Biz daha öndeyiz değil mi şu an?
evet. Evet. Biz daha öndeyiz.
Aynen.
Ama B,
Bak A, B bayrağı bizde. C onlarda. Haritadan da gösteririm arkadaşlar. A ile B'yi almışız. C'ye gidiyoruz. Evet bakın mesela bu B bayrağı. Bayrağı almışız. Düşmanlar da bayrağı tekrar ele geçirmeye geliyorlardır. Biri burada zaten.
Heh, kestim ben şunu. Ya oyun zor. Battle Royale aşırı zor. Biz mesela Davut abiyle girdik. Birinci olmak da zor.
Evet, Allah'a sıkıştım ben burada vallahi. Şurada bir reload atayım. Ay direkt tek attı lan. Pompalı kullanıyor herif. Ama şu an hala öndeyiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ben bir sniper'a geçeyim abi. Sniper candır.
Abi sniper çok zor.
Zor ama.
CTRL'ye basınca ekran büyüyor bu arada, haberin olsun.
Evet biliyorum. Sniper zor ama ben genelde tutturuyorum ya. Seviyorum sniper'ı. Sniper daha fazla hasar veriyor ekstradan.
Tabii efendim.
Boss ne zaman çıkıyor?
Onun bir üst leveli var. Boss mu?
Hı.
Yani böyle yaklaşık 500'de falan çıkar.
Boss daha birazdan göstereceğim. Herkesin saldırabileceği bir canavar çıkıyor. O canavarı hangi takım keserse karşı takımın puanını 100 daha düşürüyor ve maçı daha hızlı kazanma şansı yakalıyor arkadaşlar. Evet, bizimkilerin hepsi burada. Onlar da geliyor. Üf! 87 yedi vallahi kafadan.
Abi ama şöyle bir şey var. Şimdi öldürdük diyelim, karşı takım onun içinden düşen kutuyu aktifleştirirse biz eksi puan yiyoruz.
Ha, öldürmek değil de içinden çıkan kutuyu aktifleştirmek önemli diyorsun yani.
Evet.
Anladım.
Ya orada biraz daha dikkat etmemiz lazım.
Şu an 3 bayrak da bizde. A, B, C hepsi bizde şu an.
C'yi alıyorlar.
Allah, sıkıştım ben burada. İndi biri.
Ya bu modda eğer Battle Royale'i pek sevmiyorsanız, böyle karşılaşma oyunlarını, böyle ölünce tekrar doğup hızlı maçları seviyorsanız bu mod tam size göre.
Yani aynı Zooba'daki <clears throat> 7 vs 7 ölüm maçı gibi düşünün arkadaşlar ama bu bayrak kapmaca versiyonu. Yani zombi modu falan da varmış. Bayağı kapsamlı bir oyun. 2D bir oyun. Bilgisayar üzerinden oynanan ve gerçekten de çok hoş duran bir oyun yani. Benim hoşuma gitti. Ben kolay kolay oyun sevmem. Biraz da Zooba'yla ve PUBG ile ilgili olduğu için çekmek istedim şahsen. Aha, boss çıktı bakın mesela. Bakın arkadaşlar, boss çıkıyor.
Ya eğer PlayStation'ınız varsa, Nintendo'nuz falan varsa onlardan da oynayabilirsiniz. Zaten her platformda ücretsiz bir oyun.
Evet, boss'u bekliyoruz.
Biraz sponsor gibi şey yapıyoruz, anlatıyoruz ama <laughs> değil.
Oyunu biz de yeni keşfettik bu arada. Hiç reklam reklam değil yani. Sadece sevdiğim için sizlere çekmek istedim. Evet, boss çıktı. Boss da böyle taş falan atıyor size. Canı var yukarıda gözüküyor zaten. Bunu kesip içindeki kutuyu açtığımız zaman düşmanların 360 puanı var ya. 100 puan daha düşüyoruz, 260 oluyor. Yani sıfırlamasını hızlandırıyoruz. Aha, onlar da geldi zaten. Allah, bayağı sağlam geldiler. Acı ay.
Şu pompalılar adamın üstüne direkt koşuyor.
Evet.
Kendilerini piyade sanıyorlar.
Onu da yedim lan son dakika. Oy çok sağlam indirdim yalnız ha.
Abi A ve C gitmiş.
Şey gitti. Ben boss'u savunuyorum. Vallahi herkes boss'ta şu an düşmanların. Şurada biraz sağlık yenilim ben. Boss'un canı bayağı azaldı. Tamam bizimkiler geldi. Kaybetmeyiz daha burayı.
Abi bu arada zombi modu biraz geç gelir kanala. Çünkü şöyle bir şey var. Hem videoya like atmaları lazım hem abone olmaları lazım. Ek olaraktan da süreleri var. Bunlar Sav vs Rebellion ve zombi modu sürekli değişiyor. Her hafta. Çünkü serverları çok doluyor.
Allah sıkıştık. Açın lan artık şu kutuyu.
Ben açtım.
Açtım bak eksi 100 yediler. Gördünüz mü arkadaşlar? Eksi 100 oldu. 207 iken 107'ye düştü. Şimdi zaten bizi yenme ihtimalleri 0 bunların. 0 artı 0. 95 kaldı. Daha böyle dursak bile her türlü yeneriz.
Hep bir de oyuncular biraz toksik olabiliyor. Onu diyeyim ben.
Toksik her oyunda toksiklik var ya. Yapacak bir şey yok. O dünyanın artık genel bir şeyi.
Mesela öldürdüklerinde gidiyorlar emote atıyorlar. Böyle dans ediyorlar. Öpücük emote'u var.
Ha.
Öpüyorlar. Mezarında seni öpüyorlar. Hatta ben bir tane adamla karşılaşmıştım. Yenmişti beni. Bana öyle emote'lar atmıştı. Sonra öbür maçta tekrar karşılaştık. Bu sefer ben aldım. Ben aynısını yaptım ona.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Yani
Ay son dakika öldük.
belki kötülüğe kötülükle cevap vermemek gerekebilir ama
Böyle mi olduk abi şimdi ya?
bana kalırsa en mantıklı.
Evet. Şu an yendik değil mi? Güzel. 361 puan kala onlarınkini sıfırladık ve bu şekilde bu maçı da tamamladık.
Abi
Ödülleri de alalım.
sen en çok damage'i veren adam olmuşsun bu arada.
Ben en çok damage mi vermişim? Evet bak Kutlu Bey. En fazla damage'i ben vermişim. Şu kafadan kafadan vurdum herkese. Özellikle sniper'da. Toplamda 10 kill almışım ben.
Hadi oradan. Çakma Gandalf seni.
Kill'lerden ekstra XP geliyor. Win'den ekstra XP geliyor. Ayakta kalma zamanından ekstra XP geliyor. Çevirebildiğim kadarıyla. Evet. Yani oyun genel olarak bu şekilde. Zooba artı PUBG karışımı bir oyun. Gerçekten güzel. Burada mesela yine ödülleri tamamlamışız. Buradan alabildiğimiz bir şey varsa alıyoruz. Şu an tamamlamış gözükmüyorum ama ya böyle tek tek bakıyorsun. Ya dediğim gibi oyun güzele benziyor. Tabii ki de bizler için böyle, sizler için farklı olabilir. Sizler de bizle hemfikirseniz zaten videoyu beğenirsiniz. Kanala da abone olursunuz. Ben şahsen sevdim. Videoyu da fazla uzatmayalım. Güzel bir oyun. Yeni Zooba oyunu diyebiliriz. Ben gerçekten sevdim, beğendim.
Sizler de sevdiyseniz, beğendiyseniz yorumlar kısmında da yazmayı unutmayın. İndirmek, oynamak isteyenler için Steam'e giriyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde oyunu indirebilirsiniz. İsmi zaten Super Animal Royale yazsanız direkt karşınıza çıkar. Evet, arkadaşlar da katıldığı için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yeni videolarda görüşene dek şimdilik hoşça kalın. Bay bay.